Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Zhejiang G F C ve Wuhan Three Towns arasında geçmişte gerçekleşen maçlar dikkate alındığında, her iki takımın da birbirlerine karşı önemli zaferler elde ettiği görülüyor. Zhejiang G F'nin son dönemde istikrarsız sonuçlar aldığını, ancak evinde güçlü bir performans sergileyebildiğini gözlemlemek mümkün. Öte yandan, Three Towns'un da deplasmanda rekabetçi sonuçlar alabildiği ve karşılıklı gollerin olduğu sıkı maçlar çıkardığı gözlemleniyor. Takımların karşılıklı gollerle ön plana çıktığı bu rekabette, özellikle Zhejiang G F'nin son maçlarda attığı goller ve oynadığı futbol, onların hücum gücünün altını çiziyor. Öte yandan, Wuhan Three Towns'un da skor üretme kapasitesi ve maçlarda sergilediği direnç, onları zorlu bir rakip yapıyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.